Merhaba arkadaşlar, kanalıma, Sahranın Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere profiterol tarifi vereceğim. Hadi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle tavama yüz yirmi beş gram margarini ekliyorum. Margarin tercih etmeyenler aynı miktarda tereyağı da kullanabilirler. Üzerine bir su bardağı su ekliyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra üzerine bir su bardağı un ekliyorum. Hızlıca karıştırıyorum. Hamurun kıvamı bu şekilde. Bu şekilde bu kıvamı aldıktan sonra iki üç dakika pişirmeniz yeterli olacak. Pişirdikten sonra ocağımın altını kapatıyorum. Ilımaya bırakıyorum. Ilıdıktan sonra üzerine bir adet yumurtayı ekliyorum. Hamuruma yediriyorum. İkinci yumurtamızı da ekleyelim. Özellikle yumurtamızı tek tek yedirelim. Aynı işlem üçüncü yumurtamıza da uygulayalım. Yumurtamız büyükse üç adet, küçükse dört adet e, kullanmamız yeterli olacak. Hamurun kıvamı bu şekilde. Elimize iki adet tatlı kaşığı alıp hamurumuza şeklimizi verelim. Hamurumuz bitene kadar aynı işlemi uygulayalım. Aralıklı aralıklı kabaracağı için. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırına gönderiyorum. Fırından fırına değişebilir. Dikkatli pişirelim. Profiterollerimiz pişerken biz de muhallebisini hazırlayalım. Tenceremize yarım litre sütü aldım. Üzerine bir buçuk çay bardağı şeker, üç yemek kaşığı un, bir adet yumurta çırpalım. Ocağımızın altını yakalım, pişirelim. Kıvam bu şekilde.
Üzerine bir paket vanilin ekleyelim. Onu da çırpalım. iki üç dakika pişmesi yeterli olacak. Ocağımızın altını kapatalım. Bu arada profiterollerimiz de pişti. Ben bıçak yardımıyla e, ikiye kesip dolduracağım. İsteyenler e, sıkma torbasıyla da doldurabilirler. Ben bıçakla böyle kesip e, bir tatlı kaşığı muhallebimizden koyup kapatıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi içi zaten e, boş bir şekil oluyor. Bir tatlı kaşığı muhallebi e, yeterli oluyor. Profiterollerimiz bitene kadar aynı işlemi uygulayalım. Ve işlem tamam. Ben üzerine bir paket e, çikolata sosu kullandım hazır. Evet, işte muhteşem bir tatlı. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.